Mersin'de bir kişinin hayatını kaybettiği silahlı kavga güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde güvenlik görevlisi olduğu belirtilen şüphelinin tartıştığı şahsa tabancayla ateş ettiği, boynundan vurulan Hasan Erdem ise otomobiline binip kaçmaya çalıştığı anlar yer aldı. 27 Eylül'de Merkez Toroslar ilçesi Çopurlu Mahallesi'ndeki Bayraktepe Orman Parkı'nda otomobiliyle gelen Hasan Erdem, kapıda henüz bilinmeyen bir nedenle güvenlik görevlisi olduğu iddia edilen 33 yaşındaki AA ile tartıştı. Çıkan kavgada taraflar birbirine tabancayla ateş etti. Aracına binerek kaçmaya çalışan Hasan Erdem başına isabet eden kurşunla ağır yaralandı. Vatandaşların haber vermesiyle olay yerine gelen sağlık ekipleri Erdem'in hayatını kaybettiğini belirledi. Öte yandan silahlı kavga anı güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde güvenlik görevlisi olduğu belirtilen AA'nın tartıştığı şahsa tabancayla ateş ettiği, boynundan vurulan Hasan Erdem'in ise otomobiline binip kaçmaya çalıştığı anlar yer aldı. 27 Eylül'de meydana gelen olayın ardından kaçan şüphelinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü öğrenildi.